Kameralarımızı Amsterdam'a çevireceğiz sevgili izleyiciler. Türkiye Ödeme ve Elektronik Para Kuruluşları Birliği liderliğinde e, Fintech Fuarı var ve ilk Türk Fintech Pavilyonu kuruldu. T G R T Haber Ekonomi Müdürü Celal Toprak fuarda e, ve yanında da değerli bir konuğu var. TÖDEB Yönetim Kurulu Başkanı Ufuk Bilgetekin. E, yayınımıza hoş geldiniz diyoruz ve ben sözü uzatmadan hemen size ve değerli konuğunuza bırakayım.
Şimdi e, sevgili Yaprak, bir sürü fuardan yayın yaptık biz bugüne kadar. Çok değişik fuarlardan önemli yayınlar ortaya koyduk. Ama bu defa parayla ilgili, paranın geleceğinin konuşulduğu çok önemli bir etkinlikten yayın yapıyoruz ve Türk firmaları buradalar. Türkiye standı burada. E, milli bir katılım sağlanmış ve bunu gerçekleştiren TÖDEB Başkanı şu anda yanımızda. O anlatacak bize bu önemli gelişmeyi. Bu başarıyı nasıl sağladık? Önce biz bu milli katılımı nasıl gerçekleştirdik? Onu bizimle paylaşır mısınız? TÖDEB'i anlatarak tabii.
Teşekkür ederim. Ben önce TÖDEB'den bahsedeyim. TÖDEB iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında kuruldu. Bugün Merkez Bankası'ndan lisans alarak ödeme ve elektronik para kuruluşu unvanı ile faaliyet gösteren e, kuruluşların üye olmak zorunda olduğu kamu niteliğinde bir e, birliktir. E, bugün için yetmiş altı tane üyemiz var. Bugün de burada e, dünyanın en büyük fintech fuarı olan yirmi yirmide Türk pavilyonunu kurmuş olduk. sekiz üyemizle beraber burada e, Türkiye'mizin fintech alanındaki faaliyetlerinden e, bütün katılımcılara bahsediyor olacağız. E, tabii bu burada şu anda Türkiye pavilyonunun Türkiye bayrağı altında sekiz tane üyemizle olmanın gururunu yaşıyoruz. Bugün burada e, bu fuara Türk pavilyonu anlamında ilk katılım sağlayan birlik olarak e, olmanın da mutluluğu içerisindeyiz.
Yani bu sektör yeni bir sektör. Ee, yeni yeni e, gelişiyor ama hızlı gelişiyor. Geometrik büyüyor. E, paranın e, bu sektör üzerinden önümüzdeki dönemde e, el değiştireceğini ya da uygulamalara geçeceğini düşünüyoruz. Ödeme sistemleri burada, elektronik para burada, bir sürü alan burada. E, Türkiye'nin bu e, konuların görüşüldüğü, Avrupa'nın ortasında dünyanın en büyük fintech fuarında böyle güçlü bir katılımla bulunuyor olmasının e, geleceğe ilişkin e, mesajları nedir?
Şimdi şöyle, e, finansal teknolojiler dediğimiz zaman bugün e, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisimizin son e, açıkladığı verilere baktığımız zaman yedi yüz sekiz yüz tane civarında finansal teknolojiler alanında faaliyet gösteren ülkemizde kuruluşu var. Bunlardan yetmiş altı tanesi ödeme hizmetlerine hizmet eden ödeme ve elektronik para kuruluşları. Bunların içerisinde uluslararası para transferi yapan, D B S hizmeti veren, wallet ve sanal post gibi farklı alanlarda faaliyet gösteren üyelerimiz var. Bugün burada e, değişen ve Dijitalleşen dünya içerisinde bundan sonraki süreçte artık e, kağıt paraların ortadan kalkacağı, dijital liraları, dijital altınların konuşulduğu dünyada finansal teknolojilerin de e, kullanılması kaçınılmaz olacaktır. Dolayısıyla bugün burada var olmak e, TÖDEB'in e, iki bin yirmi üç ajandasında zaten vardı. Uluslararası mecrada bulunmak, e, dünyaya Türkiye fintech'ini anlatmak, uluslararası işbirliktelikleri yapmak, mevcut üye kuruluşlarımıza dünyadan da e, işbirliktelikleri ve ülkemize döviz noktasında yatırım getirmek amacıyla bugün e, burada bir ilki gerçekleştiriyoruz.
Biz e, dövizle getireceğiz. Yani bu e, hizmet e, sektörünün önümüzdeki dönemde önemli oyuncularından biri olacak fintech alanı. Dö- belki cari açığa da e, katkı sağlayacak o anlamda. E, buradaki katılım o anlamda da önemli diye düşünmek mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. E, şu anda bizim üye kuruluşlarımızdan yaklaşık on beş tanesi uluslararası para transferine aracılık ediyor. Dolayısıyla ülkemize döviz girdisinin gelmesinde katkı sunuyor ve bu noktada birçok temsilci bu alanda hizmet ediyor. Dolayısıyla finansal teknolojiler dediğimizde birçok alanı kapsıyor. Bir tarafta ödeme sistemleri, ödeme kuruluşları, elektronik para kuruluşlarını konuşurken diğer taraftan da e, kullanıcı dostu inovatif çözümler e, getiriyor. Hem kurumsal manada katkı sunuyoruz hem de bireysel noktada kullanıcılara ciddi manada katkı sunmuş oluyoruz.
Şimdi Türkiye genç bir nüfusa sahip. E, bu alanda genç bir alan, genç bir sektör, genç bir e, şey ve e, çok varlık gösterebileceğimiz, bu işten ekmek yiyebileceğimiz bir alan e, diye düşünülüyor. E, siz de bunu öyle düşünüyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde çırak, bu sektöre çırak yetiştirme noktasında çok önemli bir eğitim çalışması başlattınız. Biz gelecekte burada gördüğümüz bu e, fintech firmalarına e, eleman transferi sağlayan, bu firmaların her birinde birkaç tane Türk'ün çalıştığı e, bir noktaya doğru evrilebilir miyiz?
İnşallah e, amacımız bizim finansal teknolojiler sektörüne, fintech alanına nitelikli insan kaynağı yetiştirmek. Bu alanda Hazine Maliye Bakanlığımız, Marmara Üniversitemiz ve TÖDEB İşbirliği ile birlikte TÖDEB Fintech Çırağı programını on bir Mayıs'ta bunun lansmanını yapmıştık. Bununla alakalı müfredat çalışmaları, akademisyenler hangi alanda e, hangi öğrencileri yetiştireceğiz, kabul edeceğiz gibi geri plan çalışmalar başladı. Bir ekibimiz e, Marmara Üniversitemizde verilecek olan derslerin müfredat çalışmalarına başladı. Dolayısıyla buradaki çıktılarda sektörümüzün oyuncuları içerisinde girişimci olacak, yazılımcı olacak, pazarlamacı olacak, market, marketing çalışmaları içerisinde yer alacak, hukuk ve mevzuat alanında faaliyet gösterecek. Dolayısıyla birçok alanına sektörümüzün e, Nitelikli insan kaynağı da e, açıklamış olduğumuz TÖDEB Fintech Çırağı programında da e, sağlamış olacağız.
Şimdi biz ilk katılımı sağlıyoruz, milli katılım anlamında. Siz daha önce de katıldınız e, bu fuarlara, e, bu etkinliklere, burada bulundunuz. Ama ilk defa milli katılımla buradayız. E, Türkiye e, şeyini görüyoruz, yani yazısını görüyoruz standın başında. E, diğer üç yüz elliye yakın e, konuşmacı, e, iki bine, üç bine hatta yakın firma var.
Evet.
Firma var burada. Diğerleri gelip baktığında şu saat itibariyle e, Türkiye bu alanda e, nasıl bir yer işgal ediyor? Nasıl, kafalarda nasıl bir noktada e, bilgi verir misiniz o konuda?
Gerçekten biz e, bugün ilk Türkiye pavilyonunu kurduk. E, sekiz üyemizle pavilyon içerisinde yer alıyoruz ama pavilyon dışında da yine TÖDEB üyesi kuruluşlar e, burada yer alıyor. E, toplamda e, on beş yakın şirketimizle birlikte Amsterdam'da dünyanın en büyük fintech forumunda yer alıyoruz. Burada e, bulunuyor olmak e, çok kıymetli gerçekten. Bu bir ilk. Ticaret Bakanlığı ile beraber e, sağlamış olduğu teşviklerden de yararlanarak bu vesileyle Ticaret Bakanlığımız, Bakan Bey'e ve bütün yetkililere, emeği geçen herkese de ben e, tekrar sizin aracınıza teşekkür etmek istiyorum. Dolayısıyla bu pavilyon bir ilk. TÖDEB olarak e, Mart ayı içerisinde Dubai'de Türk-Arap Fintech Forumu'nu biz gerçekleştirmiştik. Bugün buradayız. Önümüzdeki günlerde de yine e, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Azerbaycan, Özbekistan, Türkmenistan bölgesinde de biz finansal teknolojiler noktasındaki tecrübemizi ve ürünlerimizi tanıtıyor olacağız. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın da birçok söyleminde Türkiye'yi fintech üssü yapacağı söyleminden de yola çıkarak bu misyonla biz TÖDEB olarak üyelerimizle birlikte gerçekten bu hedef doğrultusunda uluslararası mecrada bulunmak için fuar fuar koşuyor olacağız. Ee, burada Ticaret Bakanlığımızın da desteğini alarak e, bir fuar dahi olsun atlamak istemiyoruz. Bugün için burada sekiz üyemiz e, pavilyonda yer alıyor. Üye harici toplam on beş üyemizle buradayız. Ama seneye burada yirmi beş otuz üyemizle birlikte Türk pavilyonu kurmayı arzuluyoruz. Bunun için de buradayken bu çalışmaları başlatıyor olacağız.
Şimdi e, bu alan yeni bir alan dedik. Altını çiziyoruz, vurguluyoruz. Burada da çok sayıda e, katılımcı olduğunu gözlemliyoruz. E, bir de İstanbul var. İstanbul'da da biz e, finans merkezi oluşturmaya çalışıyoruz. Dünyanın ilgi odağını oraya yönlendirmeye çalışıyoruz. Acaba diyorum siz o çalışmayı da yapıyor musunuz? İstanbul'daki o çalışmayla, yani İstanbul Finans Merkezi ile bu yeni e, teknolojilerin, fintech e, alanının e, orayla bütünleşmesi, buluşması gibi bir çalışma bu buralardan alınan sinerjiyle yürütülebilir mi?
Kesinlikle zaten hani Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisimizin kuruluş amaçlarından bir tanesi de finansal teknolojilerin yaygınlaştırılması. Ee, geçmiş zamanda e, Fintech rehberi açıklandı. Bu rehberde de yine Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisimizle birlikte çalıştık. Bizim de katkı sunduğumuz alanlar oldu. Dolayısıyla oradaki yapılan araştırmalar, dünyadaki fintech nasıl olmalı, neler yapılmalı, teknoloji ne yönde gelişmeli noktasında da sürekli e, Finans Ofisi merkezi çalışıyor. Biz de e, sektör oyuncuları olarak o çalışmalara katkı sunuyoruz. Zaten finans merkezinin kuruluş amacı bu bence. Orada sektörü denetleyen kamu bankalarının merkezleri yer alıyor olacak. E, lakin finansal teknolojiler alanında gerek teknoloji üreten, gerek teknoloji ihraç eden, gerek ise e, altmış dört doksan üç kapsamı içerisinde faaliyet gösteren ödeme ve elektronik para kuruluşları da e, finans merkezini canlandırıyor olacak.
Evet, şimdi son olarak e, buradan Amsterdam'dan e, Türkiye'ye ne çağrı yapmak istersiniz? Yatırımcılara, Ufuk abileri olarak gençlere nasıl bir çağrı yapmak istersiniz?
E, ben gençlerden başlayayım. Gerçekten finansal teknolojileri çok dinamik, çok e, değişken ve geleceğin mesleği. Dolayısıyla değişen, gelişen, dijitalleşen dünyada mutlaka e, bir üniversite tercihi, meslek tercihi, akademisyen noktasında bile olsa bir tercih yapma noktasında bence işin bilgi sistemleri e, göz ardı edilmemeli. Diğer taraftan bu işin bir de hukuk mevzuat tarafı var. E, bu da göz ardı edilmemeli. Dolayısıyla bu alana ilgilerini biz bekliyoruz. Diğer taraftan ben bütün e, fintech alanına yatırım yapmak isteyen gerek yerli gerek uluslararası yatırımcıları da Türkiye gerçekten birçok ülkede mevcut var olan teknoloji ürünleri birçok ülkeden çok daha iyi ve kıymetli, kullanıcı dostu, gerçekten çok inovatif çözümler üreten ve e, bu alandaki boşluğu dolduran ve hızla da dolduracak olan bir noktada. E, burada Merkez Bankası'nın, e, MASAK'ın sektörü düzenleyici almış olduğu kararlarda sektörün önünü açmaya yönelik. Bu da bizi ayrıca mutlu ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, Türkiye fintech alanında çok daha büyük atılımlar yapacak, çok daha e, unicornlar çıkartacak, PayPal'lar belki çıkartacak. Bu noktadaki e, nereye yatırım yapalım, hangi ülkeye gidelim diye düşünce içerisinde olan ama bir ucunda da fintech olsun diyen bütün yatırımcıları biz e, burada, bugün burada olanları standımızda, daha sonra da ülkemize bekliyoruz.
Sevgili Başkanım, çok teşekkürler. Biz e, Fintex'i, TÖDEB'i e, takip etmeye devam edeceğiz. E, çok önemli bir adım atmışsınız. İnşallah bu adımın devamı gelir. Çok teşekkür ederiz size.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim, e, fuarda e, gerçekten heyecan verici bir katılım söz konusu. E, öyle bir e, noktadayız ki e, ilk defa Türkiye'nin e, finansal teknolojileriyle ilgili kuruluşları Türkiye çatısı altında, Türkiye bayrağı altında e, burada fuarda e, iştirak etmiş durumdalar. E, Türkiye bu alanda iyi iş yapıyor mesajı veriyor herkese buradan Türkiye. Önemli bir gelişme. E, sanıyorum bu alanı takip etmeye devam edeceğiz. Yaprak, söz sende.
Çok teşekkür ediyoruz biz de e, T G R T Haber Ekonomi Müdürümüz Celal Toprak ve değerli konuğuna.